Herkese merhaba.
Hmm.
Vita merhaba desene.
Deneyeceğim.
Vita merhaba der misin?
Ne diyeceğim? Konuşmuyorum çünkü. Hı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Neden söz dinlemiyorsun?
Ha, dinlemek istemiyorum. Çocuğun diye her söz dinlemek zorunda mıyım? Allah Allah.
Vitacığım ama arkadaşların geldi. Bak burada masal anlatacağız diye bekliyorlar. Onların üzülmesi seni hiç üzmüyor mu?
Ha, sen denin zayıf noktanı biliyorsun. Tamam tamam. Arkadaşların için e, nerede diyeceğim. Ama şu an seninle konuşmak istemiyorum.
Neden benimle konuşmak istemiyorsun?
Ha, çünkü akşam saatinde e, geç yatmana izin vermiyorsun.
Bence sen biraz fazla mızmızlık ediyorsun ve anne sözü dinlemiyorsun. Tıpkı bizim mızmız sinek gibi.
Ha, ha, ha. Neydi o masal? Hatırlatır mısın?
Tamam, hatırlatayım. Böyle mevsimler zam arasında göçler olur. Hayvanlar sıcak yerlere göç ederler. Gel zaman git zaman bizim sinek ailesi de kış aylarının yaklaşmaya başlayınca göç etmeye karar vermiş. Ama bu sinek ailesinin en küçük sineği biraz fazla mızmızmış. Hiçbir şeyden mutlu olmuyormuş. Her şeyden sorun çıkartıyormuş. Ee, sürekli böyle seni dinlemek istemiyorum anne diyormuş.
Ha, Allah Allah. Ben hiç dönen musunuz? Ben annemin sözünü çok dinlerim.
Evet, Vita benim sözümü her zaman dinler.
Ha, iyi anne. Sana ne olmuş?
Sonra bu sinek ailesi göç etmeye karar vermiş. Ama bizim küçük mızmız sineğimiz ben gitmeyeceğim, ben artık büyüdüm, kendi başıma hareket edebilirim, burada kalırım demiş.
Ha, o kadar büyük müymüş?
Yani senin kadar küçük değilmiş tabii ki ama sonuçta yine de e, çok da büyük bir sinek değilmiş. Annesi kalmasına hiçbir şekilde izin vermemiş. Ama sinek onu dinlememiş.
Ee, sonra ne olmuş? Annesi kızmış ona.
Hayır, kızmamış. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. İkna etmeye çalışmış. Ama bizim sinek bir türlü ikna olmamış. Sonra sinek ailesi birlikte göç etmeye karar vermişler. Ve bizim mızmız sinek orada kalmış. Aradan zaman geçmiş, havalar soğumuş, rüzgarlar, yağmurlar. Bizim sinek çok üşümüş, çok üşümüş. Annesini dinlemediği için o kadar pişman olmuş ki demiş ki anneciğim bir daha senin sözünü her zaman dinleyeceğim.
He, dur da bir sosyal mesaj seziyorum ben ama siz de fark ettiniz mi arkadaşlar?
Sosyal mesaj vermiyorum. Ben masalı olduğu gibi anlatıyorum.
Ha, ee, sonra ne olmuş?
Bizim sinek göç eden kırlangıçları görmüş ve kırlangıçlara seslenmiş. Kırlangıçlar, lütfen beni de götürür müsünüz ailemin yanına diye. Beyaz bir kırlangıç sineğin haline üzülmüş, almış onu kanatlarına, başlamışlar yolculuğa. Gitmişler, gitmişler, gitmişler ama hava o kadar soğukmuş ki bizim sinek üşümeye devam etmiş. Ve çok yüksekten uçtukları için artık bir anda dayanamamış ve pat diye yere doğru düşmeye başlamış.
Ha, eyvah, ne olmuştu ki? Düşmüş.
Tam yere doğru yaklaşmışken bizim kırlangıç onu tutmuş. Bu sefer kanatlarının içine iyice sarmış, sarmalamış ve sonunda yolculukları sona ermiş. Bizim mızmız sineğimiz annesinin, babasının ve kardeşlerinin yanında bulmuş kendini. Ah, bir daha da annesine demiş ki, anneciğim seni hiç üzmeyeceğim, yanından hiç ayrılmayacağım, senin sözünü dinleyeceğim. Çünkü sen benim için güzel şeyler, doğru şeyler yapmaya çalışıyorsun demiş.
Ha, ha, sonra ne olmuş?
Birlikte mutlu mesut yaşamışlar. Ve o günden sonra mızmız sinek annesinin yanından hiç ama hiç ayrılmamış.
Ha, nasıl da bitmişti?
Evet, bitmiş. Neden bu masala böyle bir farklı baktın? Ee, sanki böyle aklından farklı şeyler geçiyor gibi.
Ha, çünkü masalda kendine dair mesajlar hissediyorum. Ee, tabii ki senin sesini dinleneni, tabii ki seni çok seviyorum. Beni sevdiğini de biliyorum. Ama benim de fikirlerin aldığını unutma anne. Tamam mı? Neyse, seni çok seviyorum yine de. Aa, iyi ki de annesin. Neyse arkadaşlar, masalımız da bitti. Bir daha küçük masalda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Eğer sizlerin de Vita ile beraber anlatmamızı istediğiniz masallarınız olursa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.